Evet. on üç Ocak iki bin yirmi beş. Hazır değil. Hava eksi üç. Evet. Arabanın ekranında eksi üç yazıyordu. Dışarısı buz gibi. Buz buz. Şu anda kar yağıyor biraz zaten değil mi? Burada abilerim var da çıkmak istemediler. Biz fotojenik değiliz dediler. <laughs> Espri yapıyorum. Evet. Evet. Bu makinenin başlarını yakmışlar. Ee, biz güzelce bakım yaptık. Evet abi yakmayalım. Bak şimdi arkadaş. Burada yakmayın diye tembih var. Burada var aynı yazıdan. Hayırlı olsun videolarında var. İnsanlara nasıl kullanacağına kıla-, kullanma kılavuzu sesli mesaj veya video da atıyoruz. Videoların hepsinde yakmayın. Aman duman çıkarttırmayalım diye tembihliyoruz. Başka dikkat edecekleri bir şey yok. Ona rağmen insanlar başlığı yakıyorlar. Ama bu başlığı yakmanın bir sebebi de mesela adam otelde, kafede elemanı kullanıyor. Elemanlar da sık sık girip çıkıyor. İnsanlar da iş beğenmeme, işte vesaire. Ee, mesela Antalya'da bir kafe. Abim diyor giren çıkan elemanın haddi hesabı yok ki diyor. Kime söylesen dinlemiyor ki. El elin eşeğini türkü çığırarak şarkı söyleyerek arar. Umurunda mı yani yanmış yanmamış. O sebeple ee, yani ama kendiniz kullanıyorsanız çoluk çocuk hanım yenge vesaire eleman kullanıyorsa eleman da sabit bir elemansa iyi tembihleyelim. Sadece şekersiz bırakmayacak. Başka bir esprisi yok yani. Evet. Sadece şekersiz bırakmayacak. Bu kadar. Başlığı yakmayalım. İkinci dikkat edilecek bir şey yok. Şeker bitmeden şeker dökeceğiz. Dibine bakacağız. İç duvarlara bakacağız. İç duvarlara bakacağız. Şeker var mı yok mu diye. Sık sık şeker ekleyelim. Bir de en son işimiz bittiğinde şeker dolu bırakalım. Isıtıcıyı kapatalım. Motor beş on dakika çalışsın. Püfür püfür rüzgardan başta soğusun. Başlığı yakmayacağız arkadaş. Bu kadar. Başka bir esprisi yok. Başlığı yakmayacağız. Evet. İkinci dikkat edeceğim bir şey yok. Evet. Isıyı bilerek kı-, kıstım. Videolarda bir şey anlatayım, anlatırken konuşayım vesaire diye ısıyı kısıyoruz. Ee, ki bir şeyler anlatalım. Aşırı ah ısıyı şu anda yükselsem acayip hızlı pamuk şeker üretecek bak. Allah'ın izniyle. Şurayı hemen dolduracak. Bilerek bir şeyler konuşmaya vakit kalsın. Yavaş yavaş anlatalım diye. Evet. Bak şimdi. Ha? Gördün mü bak. Ee, buradaki arkadaşlar emanetçi iki tane gönderecek olanlar. Nasıl dolduğunu gördünüz mü? Gördünüz değil mi? Nasıl doluyor bak.
Ee, bazı bizi sevmeyenler internette yazıyor. Yavaş üretiyor diyor. Öyle, ben yirmi dört senedir bu işi yapıyorum. Bazen günde yirmi tane makine üretiyoruz. Yavaş üretiyor değil. Bir şeyler anlatmaya fırsat kalsın. Video uzun olsun. İnsanlar ee, şeyi öğrensin. İşi nasıl yapacağını öğrensin diye yavaş e, hızını bilerek kısıyorum. Bak şimdi nasıl dolduruyor. İyi bak. Bak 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 maşallah nasıl köpürüyor. Buradaki üç üç tane abim gördünüz mü? Nasıl köpürüyor. Bak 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 nasıl köpürüyor. Bak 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 bak. Daha ortası yine boş kalmaz ama rüzgardan ve hayvan derisi ayakkabı köselesi var. Rüzgar yaptırmaya sağlayan. O sayede şurayı ha bak. Gördün mü nasıl doluyor? Evet. Bizim ömrümüz sadece bu makinelerle geçiyor. O sebeple ee, bu işin elhamdülillah Orta Doğu'da piriyiz. Irak bizim makinelerimizi kullanır. Azerbaycan bizim makinelerimizi kullanır. Özbekistan bizim makinelerimizi kullanır. Fiji adalarına bile gönderiyoruz bu makineleri. Fiji adaları, Af bilmem Afrika'sına. Afrika'ya falan çok makine sattık patron. Buradaki abilerime sesleniyorum patron diye. Afrika'ya falan çok makine sattık. Amerika'ya sattık. Elhamdülillah. Maşallah. Evet, şeker azaldı. Kapatalım. Şu an üretmemesi sebebi şeker azaldı. Lafımı bitirdim. Ha. Ee, sizin makine hazır. Şimdi abi eğitim vereceğiz. Birazdan ee, başka bir abim vardı. Üç abimin ikisi bu makineyi almaya gelen tanıdıklarını gönderecek olanlar. Şu makinede evet çok az kullanılmış ikinci el abime. İnşallah birazdan ona eğitime geçeceğiz. Hayırlı olsun, makineniz hazır. İki tane abim. Buradaki üç kişiden ikisi.